Hayatımızın en önemli şeylerden biri su.
İşten geliyoruz ki banyo yapacaksın, duş alacaksın ama su yok. Bulaşığın oluyor, bulaşığını yıkayacaksın, yine su yok. Temizlik yapacaksın, yine su yok. Sürekli su kesintileri yaşadığım.
Maalesef su sıkıntısı yaşıyoruz. Köyümüzde uzun yıllardır su yetersiz kalıyor. Borularında patlamalar oluyor. Geceleri zor buluyoruz suyu, gündüzleri tamamen bulmadığımız vaktimiz oluyor. İşten geliyoruz, suyumuz yok. O yüzden çok sorunlar yaşadık.
Bazen günde 2-3 defa gelmemizi gerektiren büyük patlaklar oluyordu. Bunların değiştirilmesi gerekiyordu. Onları değiştiriyoruz. 110'luk ve 63'lük boru diye tabir ettiğimiz toplamda 10.600 metre olarak değişimi yapılacak. 20-25 gün içerisinde de bitirmeyi planlıyoruz.
Şu anda bu sevincimizi anlatamayız. Yani yapıldığı zaman zaten umut ediyoruz. Sayın Muhittin Böcek'e bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e, ASAT Genel Müdürlüğü'ne, tüm personeline, belediye personellerimize hepsine sonsuz teşekkürler.
Büyükşehir Belediyesi ve ASAT Genel Müdürlüğü adına sağlıklı bir yaşam sunmak için buradayız.
Kurtarırsa bizi Muhittin Böcek kurtarır.
Antalya için çalışıyoruz.